Merhaba arkadaşlar. Beni hatırladınız mı? Ben Hülya. Bugün sizlere ayakkabı tamircisi ile zenginin masalını anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Yaptığı işi çok seven, çalışkan bir ayakkabı tamircisi varmış. Sabahları erkenden dükkanı açar, şarkılar söyleyerek işini yaparmış. Bazı günler çok müşterisi olur, iyi para kazanırmış. Bazı günler ise işi olmazmış. Ama o hiç şikayet etmezmiş. Bir sabah yine erkenden işe koyulmuş. Mutluluk içinde şarkılar söylüyormuş. Bu sırada mışıl mışıl uyuyan zengin komşusu uyanmış. Homurdanmaya başlamış. Of of, sabah sabah çalışılır mı hiç? Peki ya bu şarkı da neyin nesi? Ah, keşke pazarlarda uyku ilacı satılsaydı. Uyumak istiyorum. Zengin adamın çok parası varmış. Fakat hiç mutlu değilmiş. Ayakkabı tamircisinin neden hep mutluluk şarkılarını söylediğini merak edermiş. Onu evine davet etmiş. Ayakkabı tamircisi zenginin kendisini ayakkabı tamiri için çağırdığını sanmış. Hemen zengin adamın evine gitmiş. Zengin adam suratı asık bir şekilde onu karşılamış. Çok mutsuz ve hasta görünüyormuş. Hemen söze koyulmuş. Hoş geldin. Seni buraya niye çağırdığımı biliyor musun? Ben çok zenginim fakat mutlu değilim. Sen ise şarkılar söylüyorsun. Çok mutlu görünüyorsun. Söyler misin lütfen? Yılda ne kadar kazanıyorsun demiş. Ayakkabı tamircisi şaşırmış. Onu bilmem. Çünkü bazen çok müşterim olur. Bazı günlerde ise hiç olmaz demiş. Zengin adam ona yardım etmek istemiş. Al şu 100 altını, istediğin gibi harca. Ben çok zenginim ama bir türlü mutlu olamıyorum. Sen ise çok mutlusun. Biraz daha iyi bir hayatı yaşamak hakkın demiş. Ayakkabı tamircisi hiç o kadar altını bir arada görmemiş. Zengine teşekkür ederek altınları almış. Eve giderken birden kendini kötü hissetmiş. Bu altınlarla yıllarca rahat geçinirim. Peki ya hırsızlar bunu öğrenirse altınları iyi saklamalıyım diye düşünmüş. O günden sonra ayakkabı tamircisi çok değişmiş. Artık şarkı söyleyemiyormuş. Hep düşünceli ve dertli görünüyormuş. Sürekli altınlar yüzünden uykuları kaçıyormuş. İşini de eskisi kadar iyi yapamıyormuş.
Sonunda bu huzursuzluğa dayanamamış. Altınları götürüp zengine geri vermiş. Bunları istemiyorum, al altınlarını ve geri ver mutluluğumu demiş. Evet arkadaşlar, siz bu videodan neler çıkardınız? Yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.